Kanser olmamamızın sırrı Kirpi Sonic'te mi saklı? Vücudumuzda Sonic Hedgehog adında bir protein bulunuyor. Bu protein vücudumuzun embriyonik gelişimi sırasında hücreler arası iletişimin en önemli düzenleyicilerinden bir tanesi. En temel rolü embriyonik gelişimi sırasında bir morfojen olması. Morfojen nedir diye soracak olursak, hücrelere sen ne olacaksın sorusunun cevabını veren, kimyasal yoğunluklarına göre farklı talimatları ileten bir desen belirleyici sinyal. Daha uzun bahsetmemiz gerekirse uzuv gelişiminde kolların ve bacakların, özellikle de parmakların doğru sayıda ve pozisyonda oluşumunu düzenler. Organ gelişiminde hayati bir role sahip. Mesela gözlerin tek bir yapı yerine iki ayrı göz olmasını sağlayan sinyallerden bir tanesidir. Yetişkin dokularda da doku dengelenmesi ve yenilenmesi süreçlerinde kök hücrelerin çoğalmasını ve farklılaşmasını düzenler. Ayrıca merkezi sinir sisteminde omuriliğin ve beynin alt kısmının üst alt desenini oluşturmada kritik bir rol oynar. Kirpi Sonic etkisini bir dizi moleküller aracılığıyla ileten karmaşık bir sinyalizasyon yoluyla gösterir. Öncelikle protein üretildiği hücreden salgılanır ve hücreler arası alanda hareket eder. Hedef hücreye ulaştığında PTCH adındaki bir reseptöre bağlanır. PTCH'a bağlanması SMO adı verilen başka bir protein üzerindeki baskıyı kaldırır. Serbest kalan SMO sinyali hücre çekirdeğine iletir ve sonuçta GLI transkripsiyon faktörleri aktive olur. Aktif GLI hücrenin DNA'sına bağlanarak büyüme, çoğalma ve farklılaşma ile ilgili genlerin çalışmasını sağlar. Hastalıklarla ilişkisine bakacak olursak, yetişkinlerde bu bahsettiğim sinyal yolağının anormal derecede aşırı aktif hale gelmesi, özellikle bir cilt kanseri türü olan bazal hücreli karsinom ve bir beyin tümörü olan medulloblastoma kanser türlerinin etiyolojisinde önemli rol alır. Ayrıca insanlarda bu gendeki bir mutasyon veya protein eksikliği, beynin düzgün ayrılmamasıyla karakterize edilen holoprosensefali gibi doğumsal kusurlara da neden olur. Özetle Sonic Hedgehog proteini vücudumuzun nasıl şekilleneceğini ve büyüyeceğini belirleyen, embriyonik gelişim için hayati ancak yanlış çalıştığın hastalıklara yol açabilen güçlü bir iletişim molekülüdür. Bu videoyu ilgisini çekebileceğini düşündüğüm bir arkadaşına göndermeyi unutma.